Kurtozor. Bu serginin açılması için 65 milyon yıl kadar bekledim. Dinozorlar, fosiller, uzaktan kumandalı hareketli maketler. Bu çok şey olacak. Çok şey. Müthiş. Bir alazor olduğunu biliyor muydunuz? Bir de Quetzalcoatlus.
Quetzal mı? O da nedir? <laughs> Benim de dilim dolaştı.
Bir ankilozorları bile var.
Ha? Bunları hiç duymamıştım.
Ankilozor, Mesozoik dönemde yaşamış inanılmaz bir dinozordu. Ve o kadar büyüktü ki...
T-Rex.
Herkesin en sevdiği. O kraldır. Dünyanın gördüğü en büyük ve güçlü bir dinozordur.
Evet, o ünlü bir dinozor. Ama az bilinen ve çok ilginç başkaları da var. Mesela ankilozorun bir...
Üzgünüm çocuklar. Biri sergiden kemikleri çalmış. Kapatıyoruz.
Aa, bu çok kötü. Çalıntı kemikler mi? Bunda bir iş var.
Bu işte bir kurt var. Pijamaskeliler iş başına.
Geceye karışıp kahraman olmaya.
Şehre gece çöktü ve kahramanlarımızdan oluşan bir grup gününüzü mahvetmek isteyenleri durdurmak için mücadele ediyor. Amaya aslında...
Baykuş kız.
Evet.
Ve Greg ise...
Kertenkele. Evet.
Son olarak Connor.
Kedi çocuğu.
Pijamaskeliler.
Kurtlar bu eski kemiklerle ne yapacak ki?
Onlar sıradan eski kemikler değil, değerli tarih öncesi nesneler.
Ha, ben kazandım havlar.
Ne? Hayır, olmaz.
En çok kemiği ben çaldım. Ben kazandım.
Peki ya ben? Kazandım mı?
Kevin, o bir kemik bile değil. O bir sopa.
Yap yap yap.
Sen köpek değilsin. Sen bir kurtsun. Bir kurt.
Kemik yarışması birinci kural. En büyük kemik yığını kazanır.
Hayır. Kemik yarışmasının şeyinci kuralı. İkinci, en büyük kemik kazanır. Al da şuna bir bak dostum. Yani kazanan benim.
Onu ben alırsam başka. Aha!
Aa, bu bir brontozor uyluğu. Bacak kemiği.
Aa, benim. Ver onu. Ver onu. Benim.
Benim.
Aa! Evet, Rip harikadır. Ben kazandım. <laughs>
Ha, ne yapayım küçük kemiğini? O sıkıcı tozlu yerde daha çok var, tamam mı?
O sıkıcı tozlu yerde mi?
Müze mi diyor? Baykuş planörüne.
Ah, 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 au! En büyük kemik bu. Al sana tüy yumağı. Son gülen iyi güler.
Öyle mi? Benim aldığım kemiğin yanında bu kemik minik kalacak.
O Howler kralı aldı.
T-Rex'i herkesin en sevdiği.
Evet ama Rip daha çok nesne çalacak. Ve onları da korumamız gerek. Diplodocus'u çalabilir ya da bir ankilozoru. Hadi.
Tamam. Önce dünyanın gördüğü en büyük dinozoru koruyalım. Sonra şeyi kurtarın. Enkilo'yu mu?
Ankilozoru. Tamam, hallederim.
Hey Howler, T-Rex'e biraz saygı duysana.
Bu mu? Bu sadece bir kemik yığını. Benim kemik yığınım. Bu yüzden patilerini uzak tut kedicik.
Bir fikrim var.
Benim.
Hemen bırak onu köpecik.
Köpecik mi? Ben bir kurdum. Yabaniyim, özgürüm ve bu benim kemiğimdir.
Bu bir Pteranodon modeli. Gelmiş geçmiş en büyük uçan varlık.
Bir ders isteseydim o sıkıcı kitaplı yere giderdim.
Kütüphaneye mi?
Ne fark eder? Bu şey benim.
Kedi çocuk, baykuş kız. Galiba sizin yardımınız gerekiyor. Süper kertenkele tutuşu.
O da kemik mi? Kemik işte budur.
Dev gök kemiği.
Baykuş kanadı rüzgarı.
<laughs>
Güle güle kurt çocuk.
Evet.
Evet.
Yakaladım.
Kral için yer açın.
Dikkat et.
<laughs> Sopamı aldım. Benim.
Olamaz.
Merak etmeyin, hallederiz. Olamaz. Girişi kapatın hemen.
Süper kertenkele kasları.
Kurt sızdırmaz. Pekala, şu koca adamı tekrar bir araya getirelim.
Belki bu kemik buranındır.
Ve bu da şuranındır.
Ve küçük olan da şurayadır.
Şuraya, şuraya, şuraya.
Şuraya, şuraya.
Ama o küçük kollar T-Rex'e ait. Ve dev kanatlar Pteranodon'a.
Evet, hallettik. Bu sadece dev bir dinozor yapbozu. Aa, bitti.
Kertenkeleler aşkına.
Bu tam olmadı.
Çocuklar, bu tam bir felaket. Ha? Şu kurtlar nereye gitti?
Ha?
Vay! Bu kemikler canlandılar.
Keskin pençeler, sivri dişler. Sanki çok yaşlı bir kurt gibi.
Ha? Kurtların kanatları olur mu?
Hayır Kevin. Kanatları dışında o bir kurt gibi, tamam mı?
Yeni oyuncağım bir kurtazor.
Hey, inin oradan. O kemikler tarih öncesinden. Yani eskiler.
<laughs> Aa, bu harika olacak.
Süper kedi hızı. Aa!
Sıra bende. Hadi şu kurdu test edelim.
Ver şunu bana.
Benim.
O benim.
Kim iyi çocukmuş? Evet sensin. Şimdi kim yürüyüşe çıkmak istermiş bakalım?
Aa, aa, aa.
Biri gerçekten yürüyüşe çıkmak istiyor. Yep yep yep.
Ha? Daha hızlı baykuş kız. Kurtları kaybedersek değerli kemikleri de kaybederiz. Kimse onları bir daha müzede göremez sonra.
Vay canına, bu harika.
Pijamalı çocuklar peşimizdeler.
Baykuş planörü o dinozoru yenemiyorsa hiçbir şey yenemez.
Dinozor gibi düşünürsek başka tabii. Kahraman olma zamanı.
Evet. Belki onu yenecek bir T-Rex inşa ederiz. Bu ne kadar havalı olurdu.
Ya da sıra dışı dinozorlardan bazı dersler alabiliriz. Pteranodon avını korkutucu görüntüsüyle şaşırtırdı. Stegozor'un koruyucu tabakaları vardı. Ve ankilozor topuz gibi kuyruğuyla düşmanlarına karşı kendini korurdu. Pijamaskeliler kazanmaya hazır.
Evet.
Evet.
Hey Kurtazor, bak bakalım bu müthiş mi?
Bu da ne?
Sıkı durun. Dünya tarihinin en büyük kapışması olacak bu.
Öyle mi? Görelim. Dino kurtulması.
Süper eski fosil kemikler için dikkatli olmamız gerekmez mi acaba?
Sen onu bana bırak.
İşte başlıyor. Kertenkele zor. Nazikçe yap.
Kertenkele zor, dinozorların kralı.
Kötü kurtazor, kötü çocuk.
Hey kurtlar. Evet.
Bu kemikleri birleştirsek iyi olur. Belki bu sefer dinozor bilgilerini kullanırız kertenkele.
Tabii ki. Dinozor kemikleri buraya ve şuraya. Ta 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 ta. Yani ankilozorun topuz kuyruğu dev T-Rex'i yenecek kadar güçlüydü çocuklar.
Haklısın. Bazı sıra dışı dinozorlar gerçekten müthişler. Mesela bahsettiğin şu uzun olan. Korkunç Bronchozor muydu?
Brontozor.
Evet ve ürkütücü hokus pokus.
Diplodocus.
Şu feci eli zor muydu?
Alazor. Bence Elizor gerçekten feci bir isim. <laughs>